Cenk geldi.
Cenk, Cenk hoş geldin.
Yani çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ee, Gaziantepspor'dan Beşiktaş'a geldiğimde duyduğum heyecanın aynısını yaşıyorum. Ee, yani dört gözle takım arkadaşlarımla buluşup bu şanlı formayı yine terletmek için e, sabırsızlıkla bekliyorum.
Cenk, Beşiktaş taraftarına neler söylemek istersin?
Evet.
Seni çok özlediler çünkü.
Yani ben de çok özledim. Sonuçta yuvama döndüm, evime döndüm. Ee, dediğim gibi ben çok heyecanlıyım. Onlar da heyecanlı olsun. Ee, hiçbir zaman kuşkular olmasın. Ben her zaman sahada yüzde yüzümü vereceğimi buradan söz veriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Cenk,
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Cenk Tosun İstanbul'a geldi şimdi.
Beşiktaş kulübüyle ilgili.
Sezon sonuna kadar Beşiktaş forması giyecek. Sayın Başkan Ahmet Türk özellikle son on yıllık süreçte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.